İşte sosyoloji, psikoloji falan. Bunlar daha bilim olamadılar. Yani değil mi? Mesela psikiyatri bilim. Çünkü psikiyatrlar biliyorsunuz tabiptir. Ben hiç unutmuyorum. Beni iki tane psikoloğa gönderdilerdi. Ben baktım ki adamları ben tedavi ediyorum, konuşuyorum. <coughs> Vazgeçtim. Sonra benim hanım beni bir psikiyatra götürdü. Merhaba, merhaba. Adamın ilk sözü bir kan tahlili getirdi. Ben de hanıma dedim ki şimdi oldu dedim. Yani dedim bu adam dedim adam gibi veri istiyor. Hakikaten kan tahlilini götürdük. Baktı. Yahu dedi senin dedi katil olmadığına hayret etmek lazım. Niye dedim? Ya şu lityum değerine bak dedi. Hemen yazdı lityum hapı. Teşekkür ederim. Rahatladık ha. Bu kadar basit. Yok otur çocukluğu.